Kardeşlerim özellikle sizlerle birlikte bugün arkamda gördüğünüz hayvanı montaladık. Bir tane kuzu aldık. İşte ay geyik aldık, geyik. Bu geyiği sizlerle birlikte keseceğiz. İyi bayramlar geyikçik. İyi bayramlar geyikçik. Bugün seni yiyeceğiz. O yüzden seni kesmek lazım. Ya! Tamamdır lan, tepme atma. Lan kes kes. Ya arkadaşlar bir dakika. Kesmiyor bu ya. Yok, bunu kesmiyor. Şunu kesek. Gel bakalım koyucuk. Kua! Allah Allah ver. Allah ver hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Kesiyoruz. Et et et. Kesiyoruz beyler. Kesiyoruz. Bakın arkadaşlar, yakından göstereyim. Kesiyoruz etimizi. Tamamdır, kestik. Şimdi afiyetle yiyebiliriz. La alem gelin bunu alın ya. Of, kaburgalarını ayıracağız beyler şimdi. Önümüze bir tane balta alacağız. Alalım. Bakın beyler, bu size tavsiye, tamam mı? Bunun bacakları böyle kafaya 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 vurun. Ah, kana bak kana. Vuran bir tane. Vur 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 vur. Amına kodum, gel buraya. Arkadaşlar pardon küfür için. Gel buraya. Gel. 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 Arkadaşlar kafayı kopartın önce. Bu oyun olduğu için kafa kopmuyor. Kafayı koparttıktan sonra, tamam mı? Buralara geçin. Yani oyun, özellikle hoca tutmanız lazım. Oyunda hoca yok. Hoca yok. Heh, tamam. Şu kanlara bak be. Oğlum senin etini yemek keyifli olacak oğlum. Gel buraya. Ah, kestik, tamam. Bunu alıp yerine koymak lazım. Derilerini de atarız. Oh be, kestik. Vah, yoruldum lan. Biraz dinlenelim bak. Keçi gel buraya. Keçi. Geyik gel buraya, seni keseceğim. Vah! Avladım beyler. Bakın o vahşi ormanda böyle avlayacaksınız, tamam mı? Avladım bunu. Nerede be? Ya burada. Bunu şimdi biraz bunu keselim biraz. Şimdi biraz bunu keseceğiz. Ondan sonra etimizi yiyeceğiz.
Şöyle baltamızı alalım. Kes bunu, kes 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 kes. Beyler, Kurban Bayramı etlerimizi kestik. İyi bayramlar herkese. Görüşürüz. Dur lan, biraz daha keseyim. Hadi görüşürüz. Hepinizi çok çok seviyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay beyler, bay bay. Hop, bam.